Hepinize merhaba agalar. Bugün kutu açılımı yapacağız Brawl Pass'te. Ve benim burada da iki tane kutum var. Bir dakika. Benim burada da iki tane kutum var. Büyükle mega kutu. Hemen başlayalım açmaya. Bundan çıkmadı bir şey. Bundan da bir şey çıkmadı. Elmasımızı alalım. Büyük kutu kırk bir çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Büyük kutu yine çıkmadı. Altınımızı alalım. Altın önemli benim için şu anda. Büyük kutu ve elli. kırka yakın geliyor. Savaş kutusu bundan çıkmadı. İşte büyük kutuyu bir açalım. altmış dört gelmedi. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş dedi be. Bak bu olmadı ya. Neyse. elli beş. Altın kasmamız iyi oluyor. Altını biraz fazla verirse çok iyi olur. Çıkmadı buradan da. On elmasımızı daha aldık. Tamam. Büyük kutu. Çıkmadı. Savaş kutusu. Bastım. Bundan çıkmaz herhalde. Çıkmadı. elli altın iyi verdi he. Büyük kutu. kırk sekiz dedi ama çıkmadı. Çıkmadı. Altınımızı alalım. Büyük kutumuzu açalım. elli dört. Evet, oradan da çıkmadı. Mega'ya bastım. altı dedi. Hemen böyle karakter çıkıyordu böyle yapınca da. Bu sefer çıkmadı. Ama olsun. Bu aksesuar çok iyi. En azından çıktı. Ben o zaman hani yirmi üçe yirmi dört ranka kasarım rütbeye. Evet, bu iyi oldu. Evet, devam edelim. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. yirmi elmasımızı da alalım.
Sonlara doğru yaklaştık. seksen altın. Yok abi. Önemli şeyler çıkmıyor. Sadece aksesuar çıktı. Ve Bull'un aksesuarı çıktı. Yer sarsıcı. Bu da ben bunu savaş topunda kullanırım. Evet. Büyük kutu kırk dokuz çıkmadı. Bunu vermeyeceğim karakter çıkarsın diye. seksen yedi çıkmadı. Devam edelim. Bunu da açtık. Bir şey çıkmadı. Evet, son kutularımıza geldik. Bastım. Ya çıkmadı bir şey ya. Kötü oluyor ya. Artık mega hadi. Çıkmadı ya. Abi yapma be. Yapma be. Son iki kutumuz. Dur bunu almayacağım. Büyük kutu açtım. Yok abi çıkmıyor ya. Son kutu. Basıyorum. Bastım. beş. Yok abi çıkmadı. Bunu da ben Mortis'e vereceğim. Yapacak bir şey yok. iki bin yüz yirmi altı altınımız olmuş. Çok iyi. Dükkana gelmiş mi bir şey? Yok. Dükkana bir şey gelmiş mi? Yok. Bu kostümü sevmiyorum. Almayacağım. Ben bu kostümü alabilirim. Ama gitmezse. Neyse buradan bir şey yok herhalde. Yok. Şimdi bizim iki tane karakter, karakter değil aksesuarımız çıktı. Abi yapma ya. İki tane aksesuar da nedir yani? Evet. Bulundu aksesuarı. Seçelim bari de. O zaman Mortis'imizi bir basalım. Güzel. beş seviye. Şimdi nasıl oldu istatistikler? İyi. Güzel. Evet. Barley'imizi de basalım. dokuz seviye. Başka var mı? Ha, şunları basalım. Bunlar önemli. Bunları kasacağım zaten. Bunlar önemli. Ee, mesela bir büyü yapabiliyoruz mu? Yok. Altınımız da bitti.
Frank'i az kalmış. Rosa'ya az kalmış. Yok, Rosa'ya daha var. Jacky. Jacky'yi de yapabiliyoruz ama altınımız yok. Yine altın yok. Koltuğa daha var, az kalmış. Yok. Aa. Piper'a da yok. Penny de yok. mister P altı seviye. Poco. Gerisi böyle. Onun arkadaş isteği olmuş. Kapat gitsin ya, neyse. Son olarak bakıyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Poco'ya mı basayım seviye yoksa mister P'ye mi? Aksesuarına bir bakayım. He, hatırladım bunu. Bunu da hatırladım ama yani Poco işimize yarayabilir çok. Bilemem. El Primo'ya da basabilirim. Vallahi bilemiyorum. Tik, Tik de çok iyi. Neyse, bir dahaki videoda bunu konuşuruz. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Kutu açılımı geçti. Ama yani güzel değildi bence. Çünkü bir iki tane aksesuar çıktı. Başka bir şey de yok yani. Neyse, Barley dokuz yaptık. Evet, böyleydi. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.